Bazen bir insanın ışığı girdiği her sahneyi değiştirecek kadar güçlü olur. 11 Aralık'ta dünyaya gelen Burcu Özberk de o ışığıyla sadece ekranları değil, kalpleri de aydınlatan isimlerden biri. Konservatuvar yıllarında sahnenin tozuyla tanışan, tiyatronun büyüsünü içine çeke çeke büyüyen bir genç kadın. Hayallerinin peşinden koşarken hiçbir zaman kolay yolu seçmedi. Her rolü, her karakteri, her hikayeyi önce kalbinden süzdü. Bu yüzden onsuz anlatılan bir sahne hep biraz eksik, onun olduğu her an ise hep biraz daha gerçek oldu. Bir yandan kendi hikayesini yazarken, bir yandan da oynadığı karakterlere ruh katmayı hiç unutmadı. Bugün, onun doğduğu gün. Hayallerine sıkı sıkıya sarılan, emekle yükselen, her adımında daha parlak bir iz bırakan Burcu Özberk'in günü. Yeni yaşında yolu hep güzelliklerle dolsun, kalbindeki neşe, gözlerindeki ışık hiç sönmesin. İyi ki doğdun Burcu Özberk, hem ekranlarımıza hem kalplerimize renk kattığın için iyi ki varsın.